Kim dediniz? Konuşmayacak mısın?
Müsaade edersen. Evet.
Ben Zehra'yı aramıştım. Kızımı.
Şu anda işi var.
Siz kimsiniz? Patronu musunuz? Ben annesiyim de.
Söylerim. Arar sizi.
Bir saniye, ben bir şey... Kapattı. Patronu muydu acaba? Bırakmadı ki öğreneyim. Neyse Sevim. Öğrenirsin. Artık kilidi açtın. Önce şu kayıtları alayım. Önce Yener'in, sonra o çalı süpürgesinin icabına bakarım.
Ya Zehracığım çok güzeller.
Ayşe keçe işlerini vakfa gönderecekmiş de ben de yaptıklarımı veriyordum.
Ne güzel.
Ya abi baksana çok güzeller değil mi? Zehracığım hangi ara yaptın bunları, ben hiç elinde görmedim.
Daha çok akşamları Ayşe. Yani uyuyamadığım zamanlar öyle oyalanıyorum işte.
Ya harika olmuşlar. Ben hepsini gönderiyorum o zaman.
Tamam canım. Asya'daydı. Sana mı verdi?
Hayır. Alev'deydi. Annenle konuşuyordu.
Ya bu telefonu verir misin?
Alev annemle mi konuşuyordu?
Evet. Annenle.
Nasıl ya? Ben telefonumu Asya'ya vermiştim şarkı dinlemesi için. Bu ne cesaret ya? Nasıl alıp da kurcalar benim telefonumu? Ya hayır, nasıl cevap verir benim telefonuma ya? Nasıl bu kadar ileri gidebilir? Hep benim yüzümden. Ben izin veriyorum böyle olmasına. Bir daha böyle bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim.
Evet. Vermezsen iyi olur. Neredeyse her şey ortaya çıkıyordu.
Eğer var ya bu Sevim cadısı bir oyun çevirmiyorsa bu iş buraya kadar. Zehra'nın çalıştığı yeri öğrendiğim anda bu iş bitmiş demektir. Ben diyorum arkadaş, ben kendi göbeğimi kendim keserim ya. Yalnız bu Sevim çakalı var ya, şimdi karşılığını almadan bize onun adresini vermez. Bu yüzden ne yapacağız? Ne istiyorsa ona karşılığını vereceğiz. Bu iş böyle beton. Artık yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Hayır haksız mıyım? Ha? Hayır sen de bana hak veriyorsun yani öyle değil mi? Şuna bir bakalım ya ne yapmış? Arayalım da bir soralım.
O da patronuydu herhalde. Diğeri kimdi peki? Allah Allah. Zehra'nın telefonunun onlarda ne işi var ki? Arıyor. Oo, yağlı damadım arıyor. Söyle Yener oğlum.
Ya sen daha beni ne kadar oyalayacaksın ya Sevim Hanım? Ha?
Sakin ol Yener. Çoğu gitti, azı kaldı. Alıyorum telefonu. Sen merak etme.
Ya alacaksın almasına da ne zaman alacaksın onu bir bilsem.
Ben diyeyim bugün, sen de yarın. O kadar yakın yani. De. Sen niye bu kadar telaşlısın? Onu bir söylesen. Ne var o telefonda?
Allah Allah sen boş versene ya seni ne ilgilendirir? Sen telefonu getir yeter.
Boş veremem Yener. Boş veremem. Madem bu kadar önemli, getirdiğimde sen de beni görürsün herhalde, değil mi?
Ya ayıp ettin ablacığım bak ben sana ne diyorum sen o telefonu getir. Senet menet ne varsa ben hepsini yakacağım yıkacağım ya. Tamam. Hadi ablacığım hadi. Hadi öptüm kolay gelsin hadi.
Sağ ol. Ay.
Vay be. Sevim cadısına gel ya. Ulan her ne olursa olsun önce ben. İlk önce ben. Neyse neyse. Şu kayıtlar gelsin de gerisi önemli değil. Bitti ha çilemiz beton. Neredeyse bitti. Çok az kaldı. Yalnız var ya bana bak beton. Ya bu bir oyun çeviriyorsa ha? Yok ya böyle bir şeye cesaret edemez. Yine bir oyun yaparsa var ya o zaman yemin ediyorum sana müstakbel kayınvalide falan dinlemem yakarım çırasını. Anladın? Yok ya öyle bir şey yapamaz. Yapmaması lazım yani aklını peynir ekmekle yemediyse böyle bir şeyin olmaması lazım. Zaten bu senet mevzunu ödü kopuyor biliyorsun değil mi? Bu senetler var ya bu senetler. Bunlar var ya onun kilidi kilidi anahtarı. Pazarlık sırasında elimiz sağlam olsun ki bu Sevim cadısı bizi uğraştırmasın.
Şimdi elime düştün Yener. O kayıtlar bende oldukça üstüne bir de Zehra ile evlendirirsem bir daha sırtım yere gelmez. O çalı süpürgesini arayalım bakalım o ne alemde. Çok çektin Sevim ama sonunda istediğin oldu. İkisi de artık avucunda.
Annem. Alo anne. Evet, patronumdu. Benim işim vardı da.
O nasıl patron öyle ayol? Tam bir şey söyleyecektim, suratıma kapattı telefonu.
O öyledir işte. Biraz kaba. Elemanlarına karşı, herkese karşı serttir biraz.
Neyse ne. Sen ne zaman geliyorsun onu söyle. Acil konuşmam lazım seninle.
Bugün gelemem anne. Tamam. İzin alabilirsem yarın geleceğim.
İzin mizin anlamam ben. Bugün olmazsa yarın mutlaka geleceksin. Ona göre.
Tamam anne, kapatıyorum şimdi. İşim var.
İyi. Tamam.
Ne bugün ne de yarın. Hiçbir yere gidemezsin. Alev annenin sesini duydu. Gözü üzerimizde. Böyle bir riske giremeyiz.
Biliyorum. Merak etme, gitmeyeceğim zaten.
Allah kahretsin. Sadece bir adım kalmıştı ya, bir adım. Eğer o telefon çalmasaydı şimdi kayıtlar elimdeydi. Kim aradı acaba? Soramadım ki. Ama neler olduğunu mutlaka öğreneceğim. Mutlaka.